Şimdi emekliye zam meselesinde %37,57 netleşen 6 aylık bir oran var. Fakat meclis ayın 16'sına kadar kapalı. Nedim Türkmen, ekonomist Nedim Türkmen diyor ki yani bu %37,57'nin üzerine gelecek refah payı Şubat'ta gelecek diyor. Çünkü diyor meclis kapalı, yetişmez gibi bir ifade kullanıyor. Şubat'la ilgili farklı bir senaryo ortaya koyuyor. Önümüzdeki pazartesi günü, bu önümüzdeki hafta pazartesi günü bir kabine toplantısı olur mu olmaz mı bakacağız. O olmazsa ayın 15'ine bakacağız. Bir yandan meclis kapalı, nasıl olacak bu emekliye zam süreci, takvim nasıl işleyecek onu sormak isterim size.
Evet, doğru. Ayın 16'sına kadar meclis kapalı. Emekli maaşlarının da alınma tarihlerine bakıldığı zaman memur emeklilerimiz ayın ilk haftasında alıyorlar. SSK Bağkur emeklilerimiz de ayın 17'sinden başlayıp 28'i arasında alıyorlar. Dolayısıyla ilk maaşlar 17'sinde ve de emeklilerimiz peşin olarak maaşını alıyorlarsa bu %37'lik zamla birlikte Ocak'ta refah payı verilirse Ocağın 17'sinde maaşlar zamlı olarak yatırılması lazım. Burada 16'sında meclis açılıp 17'sinde ilk maaşlar yatacağı için bir gün var arada. O bir günlük arada hem ikramiye, refah payı, seyyanen zam, buna benzer ek ödemelerle ilgili meclisten mutlaka karar çıkması lazım. Meclis de 16'sında açıp 17'sinde maaşlar olacağı için o bir günde bir kanun metni hazırlanıp plan bütçeye gelip devamında genel kurula, genel kuruldan sonra Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı sonra resmi gazetede yayınlanması lazım. Buradaki süreç bir güne sığdırılamayacağından kaynaklı bunu Şubat ayındaki maaşlara ilave olabilir ya da meclise olağanüstü toplantıya çağrılabilir.
Hı hı.
Ama buradaki olağanüstü toplantıda da işte bugün ayın 5'i, ayın 17'sine 12 gün var.
5'i.
Cumartesi pazarı da çıkardığınız zaman arada 4 günde öyle 8 gün kalmış olacak.
Hı hı.
O 8 günlük süreçte bunun yetişmesi de biraz, yani olağanüstü bugün bile çağrılsa biraz zor gibi gözüküyor. Bu sebepten dolayı Nedim Hoca'nın söylemiş olduğu şey doğru diyebiliriz. Ben de aynı fikirdeyim o konuda.
Peki bugün bazı izleyicilerimiz E-Devlet'e girdiklerinde maaş hesaplamalarında, ek ödeme kısmında bir takım değişiklikler gördüklerini yazdılar bize. Bunu sormak isterim. Bu neden oldu? Bazıları da bende bir değişiklik yok diyor. Bu %37,57 ek ödeme şekline yansıtılmış görünenler var, görünmeyenler var. Buradaki durum nedir? Sistemsel bir şey midir? Ya da işte 4 A'lılar, 4 A'lılara yansıtılmış sanırım, 4 B'lere yansıtılmamış. Böyle bir takım bilgiler alıyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, bununla ilgili E-Devlet'e girdiğimiz zaman sağda üstte bir mercek kısmı var. Oradaki mercek kısmına emekli aylık bilgisi diye yazıp arattırdığınız takdirde Sosyal Güvenlik Kurumu'nun direkt sayfasına yönlendiriyor ve orada açılan sayfada sol tarafta altta ek ödeme ve ek ödemenin hemen üstünde de sizin kök maaşınız var. Ha, buradaki iki rakamı toplayıp %37.57'lik rakamı, yüzdelik kısmını hesapladığınız takdirde sizin şu anki kök maaşınız belirlenmiş oluyor. Ha, sağ tarafta, o ekranın sağ tarafında emeklilikle ilgili 7500 liralık kısım var. Yani 7500 liranın altında bir kök aylığınız varsa direkt orası 7500 lira. Şu olabilir, buradaki izleyicilerimizle alakalı farklı bir ekran üzerinden girilebilir ya da oradaki %37'lik zam maaşına gelmiş, halen 7500 lirayı geçmediğinden kaynaklı sadece o kısım gözüküyor da olabilir. Ha, bununla ilgili direkt söylediğimiz gibi emekli aylık bilgisi üzerinden aratma motoru üzerinden değerlendirirse biraz daha sağlıklı olacaktır.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. İzleyicilerimize de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmamalarını tekrar hatırlatalım. Görüşmek üzere.